Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Geçenki dersimizde e, WebKit Border, Radius ve Shadow özelliklerini anlatmıştık. Ve oluşturduğumuz görüntü şu şekildeydi. Divimizin köşegenleri hafif yuvarlakımsı ve içe doğru gölgelendirme yapmıştık. İstersek dışa doğru da yapabiliyorduk. Bugünkü dersimizde ise metin gölgelendirme ve divimizdeki renk ayarları ile oynamayı anlatacağım size. İsterseniz başlayalım. İlk önce Text Shadow'u anlatayım size. Text Shadow özelliğimiz text etiketinde tanımladığımızda bütün metni gölgelendirmeye zorlayan bir özellik. Burada gölgelendirmenin ne kadar olacağını belirliyoruz. Save edip çalıştıralım. Gördüğünüz gibi metnimiz metnimizde gölgelendirme yapıldı şu anda. İsterseniz bir önceki örneğimizdekiyle e, arasındaki farkı görüntüleyelim. Gördüğünüz gibi gölgelendirmemiz yapıldı. Basit bir e, özellik. Şimdi ise divimizdeki renk dengesini ayarlamak için e, özelliklerimizi anlatayım. Öncelikle bir tane kenar süsü ekleyelim. iki piksel solid blue diyelim. Rengimizi değiştireceğimiz için orange'ı siliyorum. Ve buraya özelliğimizi yazalım. Linear gradient.
Buraya da e, renklendirmenin nereden başlayacağını, hangi renkten hangi renge olacağını yazıyorum. Linear gradient özelliğimiz oluşturduğumuz div'deki renk dengesini belirlediğimiz renkleri karıştırarak göstermeye yarayan bir özellik. Bir save edip çalıştıralım. Görüntülendiği gibi yukarıdan e, siyah başlayıp beyaza doğru giden bir renk dengesi oluşturdu. Şimdi ise bir başka özellik olan radial. Ona geçmeden önce bir ufak bir özellik daha göstereyim. Top yerine derece de yazarak e, gölgelendirmeyi, pardon gölgelendirme dedim, renklendirme e, başlayacağı noktayı değiştirebiliriz. E, az önce yukarıdan aşağı demiştik. kırk beş derece yazdığımızda ise soldan başlayıp sağa doğru devam eden bir e, renk dalgalanması olacaktır. Şimdiki özelliğimiz ise radial özelliğimiz. Burada da amacımız aynı. Çalıştıralım. Bir yanlışlık oldu sanırım. Çalıştıralım arkadaşlar. Görüntülendiği gibi e, burada yazdığımız red yüzde sıfır bizim kırmızının başlayacağı nokta. Sıfırdan başlayıp biz burada turuncuya yüzde elli dedik. yüzde elli noktasında renk dengemiz turuncuya dönüyor. Ayrıca başka bir özellik daha e, deneyelim. Bizim kullandığımız renk paletimiz R G B'di. R G B A'ye geçiş yapıp Nokta yedi eklediğimizde şunu da düzeltelim. Inset değil de outset olsun. Burada yapmaya çalıştığım gölgelendirmeyi transparan hale getirmek. Eski haline getireceğim şimdi. Gördüğünüz gibi transparan hale getirdim. Ee, ve tekrar eski haline döndürüp aradaki farkı göstermek istedim. Gördüğünüz gibi transparan bir hale geldi. Biraz daha, e, transparan hale getirmek için üç yaptım. Gördüğünüz gibi biraz daha, e, görüntümüz, e, hoş oldu. Bugünkü çalışmamız bu kadardı arkadaşlar. Örnekleri uygulayarak yaparsanız daha verimli olur. Şimdilik iyi çalışmalar.